216 parsel, ada 8 numaralı parsel. 216 ada 8 parsel. Zeki Karamuk, baba adı Ömer. Vekalen ben çekiyorum. 105 ada 234 numaralı parsel Zeki Karamuk'a gidiyor.
Hanife Başar'a 105 198.
Açıyorsun ve bana veriyorsun. Hasan Karataş'a giden arsa 105 ada 183 parsel. Hasan abi, Hasan abi. Bana gösteriyorsunuz veya bana veriyorsunuz. Ramazan Arslan'a giden arsa 218 ada 7 numaralı parsel, hayırlı olsun. Siz açın, siz açın. Ben sadece okuyayım. Necla Urga'ya Titan'a giden arsamız 105 ada 242 parsel, hayırlı uğurlu olsun. Bunu sen alıyorsun, onu bana veriyorsun. Ömer Çorum'a giden arsa 221 ada 3 numaralı parsel. Ad soyad yazıyorsun, baba adı yazıyorsun. Enişte çek bakalım. Şu sende kalıyor. Onu bana veriyorsun. Mustafa Taytan 218 ada 3 numaralı parsel, hayırlı uğurlu olsun. Ad soyad babadı.
3.
218'e 3. Mustafa Ayaz, baba adı Osman. Ben bir göreyim, ben göreceğim. 210 ada 1 parsel Mustafa Ayaz, baba adı Osman. Hayırlı olsun. 105 ada 150, pardon 105 ada 184 numaralı arsa Kaya Geçkin'e gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Abdullah Fidan çekiyoruz. Ahmet Bey'e veriyoruz. Arsanızı Bismillah deyip çekiyorsunuz önce oradan. Ertan Bey'e vuruyorsunuz.
Üzerindeki bilgileri doldurup daha sonra sözleşmeyle beraber süreci tamamlıyorsunuz. Arsa için sayıyı biz bir bakalım. Ben de bakayım da. Ertan sen bakma, ben sana şey yapayım direkt. 211'e 1 Fikret Çam'a gitti. Bana göster abi ne çektiğini. Aç, aç, aç çünkü ben bakayım. Tamam. Ömer Osman Özdemir'e gidiyor. Ne gidiyor? 105 ada 235 parsel. Açık bana diyorsunuz. Mustafa Arslan'a giden arsamız 218 ada 1 numaralı parsel. Hayırlı olsun.
Bunları yine doldur aynısını.
Evet.
Buradan çek bana ver. Buradan da arsanı çek.
Osman Arslan'a giden arsamız 105 ada 226 ada parsel, 105 ada 226 parsel, hayırlı uğurlu olsun.
Buradan doldur aynısını çek.
Arsamız şurada. Necmettin Fidan'a giden arsamız 213 ada 6 numaralı parsel. Bahattin Çaykan'a giden arsamız 105 ada 230 parsel. 105 ada 230 parsel, hayırlı uğurlu olsun.
Buraya gel, sana yardım.
Ömer Karataş 217 ada 1 numaralı parsel. Bu benim konuşmamın anlaşılırlığını da arttıracak sizin tarafınızda. Onun için sizlerden ricam biraz sessiz olmanız. Konu başlığım aslında altyapıyı anlatacaktı Ahmet Bey ama sıralamada bir değişiklik yaptık buradaki operasyon imza süreci nedeniyle. Onun yerine ben size ya benim arsam burası ama ben nasıl değişeceğim? Ya ben yanımdaki 3 kişiyle 5 kişiyle beraber olmak istiyorum. Bunun çözümü yok mudur? Ne yapabiliriz diye bize olası gelen soruların yanıtlarını şimdi sizlerle paylaşmak istiyoruz. O açıdan biraz sessizliğinize ihtiyacım var. Kura değişimi, arsa değişimi ya da komşu seçimini yapacağımız hafta önümüzdeki pazar günü yine bu lokalde olacak. Ama bunun yapılabilmesi için, bu organizasyonun sağlanabilmesi için sizlerin de görevleri var, ev ödevleri var, bizim de ev ödevlerimiz var. Şöyle ki sizlerden bizim beklentimiz, grup ekip liderlerinizi biliyorsunuz kimler olduğunu, bilmeyenler yine Ahmet Bey'e de ulaşabilir, bana da ulaşabilir.
Kimler komşu olmak istiyorsa atıyorum 4 kişi: Ahmet Karamuk, Ömer Karamuk, Kamil Karamuk, atıyorum Gülden Karamuk. Bu 4 kişi kendi içinden bir tane komşu lideri seçecek. Diyecek ki Ahmet Karamuk bizim komşu liderimiz diye o komşu lideri o 4 kişiyi getirecek bize. Lider olarak bize bildirdiğinde biz anlayacağız ki bu 4 kişi bir araya gelmek istiyor. Biz o 4 kişinin her biriyle de iletişim kurmayacağız. Sadece içlerinden seçilen o liderle iletişim kuracağız. Önümüzdeki pazar günü buraya gelindiğinde komşu olmak isteyen herkes buradaki zarflara ellerinde çekmiş oldukları kuralları bırakacaklar. Bunun anlamı şu: ben komşu olmak adına elimdeki hakkımı fera ediyorum deyip kutuya koyacak. Kutuya konulan bu kuralların biz bu komşuları buradaki harita düzleminde en yakın şekilde nasıl oturtturabiliriz? Bunu bir çalışacağız. Bunun birden fazla yöntemi var. Yöntemi daha henüz netleştirmiş değiliz. Çünkü bireysel davranacak olan arkadaşlarımızın ne kadar mesafeleri uzatacağını bilmiyoruz. O açıdan kura da olabilir, kura olmayabilir. Dediğim gibi yöntem çalışacağız ama önden bu hafta ki muhtemelen bu akşam ben onları da dönmüş olurum size yine gruptan. Bize hani bir süre koyarız, pazartesi deriz, salı deriz, daha oraları da henüz çalışmadık. Bize kimler komşu olmak istiyorsa komşu liderine ile aracılığıyla bize bunu iletsin. Bunu bugün yapacaktık ama bugün yapmak çok anlamlı gelmedi. Çünkü önce herkes haritadaki arsasını bir görsün. Eşiyle, çocuğuyla bir münazara etsin. Eğer hali hazırda komşu seçmek istiyorsa, hali hazırda arsasını değiştirmek istiyorsa bunları dediğim gibi bize iletirse biz bunların haritaya koyacağız. Buradaki numara gördüğünüz her kısmın üzerinde ad soyadının olacağı bir çalışma yapacağız. O çalışmadan sonra feragat edenleri de direkt işaretleyeceğiz, boşaltacağız o arsaları. Boşalan arsalardan bir araya gelmek isteyen komşu sayılarına bakacağız ki orada kafamızdaki rakam 6 idi. Hani sizlerden de Ahmet Bey'den de farklı bir yorum gelirse bunu da şey yapabiliriz. Hani 6'dan fazla olmasın ki kolonileşme olsun da istemiyoruz. Böyle kurtarılmış bölgeler gibi bir takım söylemler olabiliyor. Sayıyı olabildiğince az tutmak istiyoruz. 6 sayısını geçmeyelim diyoruz. Yani 5 az 6 idare eder dedik. Böyle bir sayımız var. Onun için bir 20 kişi komşular gelmesi yerine 6'şer kişilik en fazla kişilerin bir araya gelmesini bekliyoruz. Ha ben komşu istemiyorum ama şu arsa istiyorum diyen varsa da yine o arsayı da ilgilisiyle kendisi görüşebilir, konuşabilir. Haftaya pazar günü geldiğinizde o formları, İl Özel İdare'den aldığınız bu değişim formları var. O formları dolduracağız karşılıklı. Dolayısıyla herkes birebir de arsalarını değiştirmek suretiyle kimisi birbirine yaklaşmış olacak, kimisi istediği arsayı elde etmiş olacağız. Bunları toparlayıp geçen sefer yaptığımız gibi topluca Ahmet Bey'e, Muhtar Bey'e iletiyor olacağız. Kendisi de azalarıyla imzalarını gerçekleştirip İl Özel İdare'yle ilgili süreci gerçekleştiriyor olacak. Özel bir rica vardı. Ben yine buradan elçiye zeval olmaz diye paylaşayım. Şimdi 227 ile 225 biliyorsunuz cevizlerin olduğu arsaydı. Şu arada boş bir arsa kalıyor. Lomangil'e gelmiş olan bu iki arsanın arası boş. 226 numaralı parsel kime düştü bilmiyorum. 105, 226. Bu konuda da tabii kim Osman Arslan'a Yani Osman Arslan'dan böyle bir ricası var. Ben kendisiyle değişim yapmak isterim 226'yı alabilmek adına der. Ben Osman Bey'e de bu vesileyle bu bilgiyi de paylaşmış buradan olayım diyeyim. Bu kısımla ilgili sorularınız var mı? Varsa tek tek tane tane alıp cevaplamak isteriz ekiple beraber, Ahmet Bey'le beraber. Süreç herhalde anlaşıldı gibi. En azından bir herkes sindirecek, bir hazmedecek, neresi çıktı, nereye geldi diye. Diyeyim o zaman ben bu kurallarla ilgili kısmı paylaşmış oldum. Altyapı ile ilgili yapılan çalışmalar hakkında muhtarımızdan bilgileri dinleyelim.
Teşekkür ediyorum. Değerli komşular, hepimize hayırlı olsun. Güzel bir çalışma oldu. Zannediyorum sizler de bu konuda hemfikirsiniz. Bu saatten sonra hava şartları müsait olursa yarından itibaren inşaatlara başlayabileceğiz inşallah. Tabii bu çok yani olabilir ama burada tabii eksiklerimiz var. Suyumuz yok, yolumuz yok, ne bileyim elektriğimiz yok. Ben bunların müracaatlarını yaptım. Bir tek elektriğe yapmadık. Elektrik idaresi de şöyle bir şey istiyor. Yani burada isim, proje noktasında, gerçi bizim projelerimiz onaylandı geçti ama şimdi isimleriyle beraber sunduğumuzda o çalışma hemen başlayacak. Altyapı noktasında da iki ayrı dilekçe verdik. Su, yol, kanal, arıtma gibi. Bunların çalışmaları zannediyorum başlayacaktı ama hava şartlarından dolayı başlayamadı. Özel idaredeki sayın müdürlerimiz sağ olsunlar, bu konuda bize çok büyük destekleri var. Bir şey istediğimiz zaman, hatta eksik bir şey olduğu zaman şunu da bize getir muhtarım, çalışmalara başlayalım diyorlar. O konuda bir sıkıntımız yok hamdolsun. Dolayısıyla inşallah yazın hep beraber bu çalışmalara başlayacağız. Yani illa ben hemen başlarım, yolumu yapmak isterim ya da evimi yapmak isterim diyen olursa yol değil de evimi. Biz de su çalışmalarına başlayacağız. Bu dilekçelerimiz gündeme alındı. Her ne kadar yatırım programına sokamasak da bizim zaten yapacağımız işler burada devlet vatandaş işbirliğiyle olacak. Yani biz devletten teknik ve malzeme desteği alacağız. İşçiliğini biz yapacağız. Biliyorsunuz paramız da var Allah'a şükür yeterince. Dolayısıyla önümüzdeki baharına inşallah herkes şartlara göre evine başlayabilir. Bu böyle yani, başka da şu anda konuşacak, şey yapacak, anlatacak bir şey de yok. Dediğim gibi bütün müracaatlarımız tamam. Bir tek elektriğe şu haritayla beraber bir de isim listesiyle beraber ÇEDAŞ'a başvuracağım. Onlar da zaten bu kadar sayı bir abone gördükten sonra hemen çalışmaya başlayacaklarını söylediler bize.
Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de herkese başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey'e detaylı bilgilendirmeleri için. Ben dilerseniz üst yapıyla ilgili, yani evlerle ilgili biliyorsunuz rakamlar çok farklı yerlere gitti. Gerek İstanbul'da gerekse Sivas'ta. Bu konuda bize hem tapu sürecinde destek olan hem de yine konut projeleri alanda üretmeye devam eden, Sivas'ta üretmeye devam eden, bizim yakın köylerimizde bunu yapan, gerçekleştiren Akif kardeşimi sahneye davet etmek istiyorum. Kendi projelerinden biraz bahsetsin. Birazcık da bize bugünkü maliyetler yaklaşık kaça mal oluyor, metrekare fiyatları nereye mal oluyor, bunlardan biraz bize bahsetsin. O hazırlığını yaparken şu bilgiyi sizinle paylaşmak isterim. Bugün imzaladığınız bir takım sözleşmeler vardı. Sözleşme demeyeyim de bir protokol vardı. Bu protokol oradaki imar kurallarını belirliyordu. İmar kurallarını aldık. Bunları sizler adına bir dokümante ettik ve sizler imzaladınız. Bunun boş halini yine ben sizlerle paylaşıyor olacağım. O kurallara göre hani buradan sözü söylemekte de fayda var. Evinizin önden 5 metre, sağdan ve soldan 3'er metre çekme payları olması gerekiyor. Arsalarınız 450 metrekare ise dörtte biri kadar bir su basmanı yapabiliyorsunuz. Bunun anlamı şu demek: 450 metrekare arsası olan bir arkadaşımız 112,5 metrekarelik bir yere su basmanı yapabiliyor. Yine kendimiz eski mevcut köyümüzdeki bir takım problemleri buralara taşımamak adına bir iki tane de kural koyduk. Ki onlar neydi? Diyorduk ki sizler bunu imzaladınız. Evimizde kullandığımız içme suyunun tesisatından bahçe sulama yapmayacağımıza buraya imza atmış olduk hepimiz. Bunun için çeşitli yöntemler var. Hani yağmur sularını depolayabiliriz ya da bahçe sulama için ayrı bir depo alanı koymak gibi gibi birden fazla çözüm yöntemi var. Ahmet Bey'le birlikte buradaki çalışmalara neticelendirmiş olacağız. Herkes bahçesini sulayacak ama evindeki içme suyundan olmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Bunu altında sizler imzasını atmış oldunuz. Çekme paylarından bahsettim zaten. Onun dışında boş olan bir arsa var. Ya ben bu sene ev yaptırmayacağım. Seneye de niyetim yok. Ya ben en iyisi buraya şöyle bir 60-70 tane bir fidan dikeyim. Bunlar büyüsün gitsin gibi bir düşünce olabilir. Buralar konut yapımına uygun imarlı arsalar olduğu için buraları fidanlık gibi kullanmama konusunda da yine burada imza altına almak.